Yürek olarak çok samimi insanımdır. Kendisini kardeşim yerine koydum. Ve sizlerin de yıllar içerisinde Saim Uslu'yla bir şekilde yollarınız muhakkak birleşmiştir. O bir can oldu. O candan sonra bütün Türkiye'deki fronteralarının tekerlerinin dönmesinin büyük babasıdır. Bugün trafikte eğer canı gönülden bu arabaları kullanıyorsak çok değerli kardeşim Saim Uslu içindir. Bir alkış alabilir miyim? Tabii bu kadar değerli bir ustamın arkasında, yanında, gönlünde Gönül Uslu diye bir hanımefendi var. Alkışla buraya alabilir miyiz? Yengem hoş geldin, buyurun. Efendim, Saim Uslu dedi ki bizleri anlatıyorsun ama seni tanımayanlar vardır. Ben Deniz Ercan Gezmiş efendim. Erzurum'da doğdum, İstanbul'da büyüdüm, Türkiye'li oldum. Hasbelkader Hababam Sınıfı filmlerinin bütün filmlerinde oynadım ki hayatımın en büyük onurudur Hababam Sınıfı filmleri. Buradan bizleri bırakıp yukarılardan seyreden bütün rahmetli Hababam Sınıfı oyuncularına selam olsun. Ertem Eğilmez bize haber gönderdi. Aşağıda 15 kişi kaldınız, çabuk gelin. Hababam Sınıfı Cennette filmini çekeceğim dedi ama artık ne zaman gideriz bilemiyorum. Efendim, Opel Frontera Türkiye olarak bizlere bütün emeklerini veren Saim Usta, nereye gidiyorsun? Gelsene. Saim Usta, gelir misin? Bize emeklerini, hizmetlerini gece gündüz sunmayan Saim Usta'ma ve Gönül Yengeme bütün Opel Frontera adına bir şükran plaketi sunmak istiyorum. Kabul eder misin?
Çok teşekkür ederim Ercan abi. Onurlandım.
İstersen bir de oldu.
Anne.
Ama bu kadar alkış olmaz. Bu kadar alkış olmaz.
Bir de bizi aile yapan hep annelerimizdir, kardeşlerimizdir, eşlerimizdir. İşte bu ailenin de mimarı bu güzel insan. Bir kocaman alkış alalım lütfen. Efendim, plakette diyor ki, Sayın Saim Uslu, FRONTERA ailesine yapmış olduğunuz emek ve hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz. Opel FRONTERA Türkiye adına, hepiniz adına bu plaketi ustama takdim ettim. Buyurun.
Ben de bu plaketi FRONTERA Dünyası olarak alıyorum. Her zaman FRONTERA Dünyası'nda kalacak. Sizlerin de anısı olacak. Hep beraber inşallah bir dahakinde buluşmak üzere. Sevgi saygılarımızı sunuyorum size. Bekliyorum. Sen devam edebilirsin.
Ustam çok heyecanlandı. Bu araba yapmaya değil mi? Şey yapmıyor, benzemiyor. Efendim, sizleri buraya kadar yordum ama bu insana, bu yiğide bir teşekkür etmemiz lazımdı. Bir kez daha alkışlarınızı alabilir miyim bol bol? Ve bizi bu akşam eğlendirecek olan çok değerli İlyas kardeşime, ona da bir teşekkür ve alkış almak istiyorum. Hiçbir toplantımızda yalnız bırakmadığı gibi arkanızda gördüğünüz tesisatı arabasının arkasına takıp büyük vefayla, büyük cefayla geliyor. Hakkını helal et.
Benden yana helal olsun. Helal olsun.
Evet, herkese iyi eğlenceler. İyi ki varız. İyi ki FRONTERA ailesiyiz efendim.